Bu hareketlendirmeyi After Effects'te nasıl yaparsınız, onu anlatıyorum. Bir tane tişörtümüz var. PNG olması gerekiyor. Sahnemde konumlandırıyorum. Bir defa Ctrl D dedim. Pen tool'u aldım. Mask atıyorum hemen. Ctrl A, alta basılıyken bir defa tıklıyorum ve yuvarlak hale getiriyorum. İkinci olarak da iç kısma mask atıyoruz. M'ye iki defa bastım. Mask Feather'e 1 verdim ikisinde de. İkinci yaptığımı subtract dedim. Ellipse tool'u aldım. CTRL ve Shift'e basılı tutarak büyüttüm. Alttaki layer'ı Shape Layer'a alpha olarak bağladım. Shape Layer'ı kontrol etmek için de bir null atıyorum. Null ve Shape Layer'ı align'dan ortalıyorum. Null seçiliyken Anchor Point kısmına gelip CTRL'ye basılı tutarak sol klikle çift tıklıyorum ve ortalıyorum. Shape Layer'ı null'a bağlıyorum. Null'u da üstteki tişörte bağlıyorum. U'ya bastım. Tişörtün Anchor Point'ini de yine çift tıklayıp ortalıyorum. Son olarak da alttaki tişörtü üstteki tişörte bağlıyorum. Hareket vereceğiz. U'ya bastım. Her şeyi seçtim. F9 dedim. Bunun hızını ayarlamak için tamamını seçip Graph Editor'a girerseniz eğer buradan tek tek istediğiniz gibi hızını ayarlayabilirsiniz. Bu sizde bu şekilde görünmüyorsa eğer buradan Edit Speed Graph'ı açabilirsiniz. Tamamını seçip buna tıklarsam eğer bütün alana yayar. Hepsini seçtim. Motion Blur'u aktif ettim. Baştaki büyümeyi sona da ayarlayacağım. Bu noktada tam bitmeden önce Null'a position verdim. Alandan çıkartacağım. Sağ klik bastım. Solid dedim. Aldım. En alta attım. Tişörtün rengini değiştirmek isterseniz eğer Video Copilot'ın Color Vibrance plugin'i var. Onu kullanabilirsiniz. Ücretsizdi diye hatırlıyorum. Başlangıç keyframe'ine geldim. Ctrl C dedim. Üstteki tişörte geldim. Ctrl V dedim. U'ya bastım. Seçtim key'lerini. Daha önce Duik Angela'yı indirmenizi söylemiştim. Orada animation sekmesine gelip hold key'ine basarsanız eğer geçişleri sert bir şekilde yapacaktır. Bu kadar. Görüşmek üzere.